İlk yapmanız gereken şey ne arkadaşlar? Geldik 2'ye. 3. Dördüncü şey. Şimdi 5'e geçiyoruz.
İlk deneme. Yep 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 yeni video. <laughs> Deneme 2. <laughs> Yep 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 yeni video. Eğer bu videoyu izliyorsanız zaten demek ki sesim düzelmiş ve videoya geçmişiz demektir.
Yep yep yepyeni videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Yani Deutschland demek böyle 2000'lerden kalan bir Deutsche Türkçe rap <laughs> klibi başlangıcı demek. Şöyle bir köprü altı demek. Sesim çok kısık biliyorsunuz ki <laughs> ama bu düzelmiş hali. 2 gündür video çekmeye başlamaya çalışıyorum. Bugün hem yeni yılınızı kutlamak hem de 2025 yılında Almanya'da neler olacak bizim adımıza ve bu arada bir yangın çıkmıştı. Onun için her yer itfaiye dolu. Böyle güzel bir pazar sabahından hepinize tekrar selamlar. 2025'in ilk videosu. Öncelikle hepimize çok iyi bir sene olmasını dilerim. Oldukça zor geçirdiğimizi düşünüyorum 2024'ü. Hem kendi adıma burada olmama rağmen biliyorsunuz ki her zaman abi Almanya'dasın, hayat senin için ne kadar zor olabilir gibi yorumlar geliyor ama hiç öyle değil arkadaşlar. Ama 17 günlük bir Christmas tatilinden çıkıyorum, onu bitiriyorum. Ve ilk kez diyorum ki oh be Almanya güzelmiş. Burada yaşamak güzel olmaya başladı arkadaşlar. 2025 yılında Almanya'ya gelmek isterseniz neler yapmanız lazım? Nasıl hazırlıklar yapmanız lazım? Adlı içerikli bir videoma hoş geldiniz. Şöyle ördekler var. İşte mesela anlatabiliyor muyum? Hiçbir şey yapmadım bakın. Şu an beraber yürüyoruz. Siz ikiniz ve videoyu izleyen diğer arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olursanız videoya başlıyoruz parmaktan sonra. 2025 yılında yeni yılda siz de buraya gelmek isterseniz neler yapmanız lazım? Yaklaşık 6-7 tane maddede özetlediğim bir video olacak bu. Kanalın içerisinde 250 tane video varmış. Ve bu videoların içerisinde zaten bunların uzun halleri var. Ama konusu geldiğinde şöyle şeyler yapacağım. Atıyorum videoya başladığımda diyeceğim ki bunun uzun hali şurada var. Hem açıklamaya koyacağım hem de kart olarak bırakmaya çalışacağım. Böylece güzel bir aslında toparlama videosu yapmaya çalışacağım. Bir hap bilgi olarak neler yapmanız lazım bunu anlatmaya çalışacağım. İlk yapmanız gereken şey ne arkadaşlar? 1. Amacınıza karar vermek. YouTube'a girdiniz. Dediniz ki ya ben Almanya'ya gideceğim. Aramaya Almanya yazdınız ve bu video çıktı. İlk olarak yapmanız gereken şey buraya ne için gelmek istediğinize iyi karar vermeniz lazım. Bu tutunduğunuz şey çok kuvvetli olmalı. Şunlar olabilir. Ben yadırgamadan söylemeye çalışacağım. Birincisi para kazanmak. Para kazanmak evet. Ama çok iyi para kazanmak mı? Hayır arkadaşlar. Evet, daha iyi paralar kazanabilirsiniz ama ilk motivasyonunuz para kazanmak. Çok para kazanmak olmamalı. Eğer çok para kazanmak istiyorsanız başkasının vergisini ödediği bir sistemle bunu yapamazsınız. Özellikle Almanya buna izin vermez. Yani ne demeye çalışıyorum? Başkasının altında, başkasının şirketinde çalışarak çok fazla bunları yapamazsınız. Özellikle Almanya'da.
Sistem çünkü sosyalist bir sistem olduğu için zaten belli bir skalada tutmaya izin veriyor. Çok yadırgamıyorum. Evet, para kazanmak ya da daha iyi para kazanmak için buraya gelebilirsiniz. Ama bu amaca çok iyi tutunmanız lazım. 2 yıl sonra, 3 yıl sonra falan durup durup şey dememeniz lazım. Ya para kazanmak da, para kazanmak olmadı ya, kazanıyorum ama benim işimi görmedi dememeniz lazım. Azıcık başka örneklerden de gidelim. Sadece para kazanmak demeyelim buna. Başka ne olabilir? Hayat standartlarınızı yükseltmek olabilir. Zaten bu aslında parayla hesaplayamayacağınız şeylerden biri. Bir ürün alırken markete gittiğinizde marketteki bir çoğu şeyin fiyatına bakmıyor olmak demek. Aslında bu tam olarak kazandığınız paradan da bağımsız olarak hayat standardını yükseltmek olabilir. Ama bununla ilgili de şöyle bir şey var arkadaşlar. 2 sene, 3 sene bu şekilde yaşadıktan sonra bu hayat standardının yüksekliği de sizin için sizi kesmiyor olacak. Yani hiç şöyle bir insan yok çünkü 3 sene sonra evde oturup abi çok iyi yemekler yiyoruz ya, iyi ki geldik Almanya'ya değil. Daha tutunabileceğiniz çok daha kalın dallar, <laughs> ağaçlar bulmanız lazım arkadaşlar. Mesela ben kendi örneğimi her zaman söylüyorum ama yine de söyleyeyim. Ben buraya çocuğum için geldim. Burası bir sosyal devlet. Çocuğuma sağladığı haklar çok daha fazla. Anaokuluna çok fazla paralar vermiyorum. Çoğu anaokulu 200-300 euro bandında burada ve çok daha iyi eğitimler alabiliyor. Anaokulu kısmından sonra çok daha iyi okullarda okuyor olacağını düşünüyorum. Neden? Çünkü Türkiye'de devlet okulu konsepti çok zor da. Yani bunu üzülerek söylüyorum, üzülerek hissediyorum. Ben 98 yılında ilkokulu <laughs> okurken Ataşehir İlköğretim'de, Ataşehir İlköğretim çok çok güzel bir okuldu. Ve şimdi bile çok zor durumda olduğunu görüyorum. Kendi okulumun bile 20 yıl sonra. Neyse biraz yürüyelim. Çok stabil kalmayalım. O yüzden bu arada şunu söyleyebilirim, şunu önerebilirim size. Tutunacağınız motivasyon dallarından en büyüklerinden biri bence bu. Çünkü çok uzun soluklu bir motivasyon kaynağı. Yani çocuğum okula başladığında da bitmeyecek bu motivasyonum. Çocuğum üniversite mezunu olduğunda da bitmeyecek. Her zaman kendi kendime ya iyi ki geldik ya da ya gelmeseydik şunlar olmayacaktı'yı sorgulatabileceğim. Yani şu değil arkadaşlar. Ya bir BMW 420 Cabrio aldım. Oh be, iyi ki geldim. Bunu 2 senede 3 senede zaten alabileceksiniz. O yüzden kendinize çok daha uzun soluklu motivasyon kaynakları bulmaya çalışın. Ben çocuğum örneğini veriyorum. Siz başka yerlerden gidebilirsiniz. Kendinizle alakalı, kendinizi geliştirmek için, yüksek lisans için mesela. Ya da sonrasında kendinizi geliştirebileceğiniz meslekle alakalı hayat boyu devam edebilecek motivasyonlar bulmanız lazım. Bu en en önemli şey. Yani şu an otururken yapabileceğiniz bir şey. Hiçbir şey yapmadan kafanızda bir beyin fırtınasıyla şunu düşüneceksiniz. Neden Almanya? 20 yıl sonra kararı Gerçekleyebilir miyim kafamda da? Bu fikir neyse onu bulmanız lazım arkadaşlar. Bu sayacağım 6 maddeden en önemlisiydi. Geldik 2'ye. Hangi iş ya da hangi ihtimal kendi profesyonel hayatımla alakalı olduğu için iş örneği üzerinden gideceğim ama okuyan ya da genç arkadaşlarım için de şöyle düşünebilirler. Hangi bölüm ya da ne için yüksek lisans, doktora, Ausbildung, tecrübeli olabilirsiniz, tecrübesiz olabilirsiniz. Ben buraya geldiğimde 9 yıldır çalışıyordum Türkiye'de ve farklı farklı pozisyonlarda, farklı farklı şirketlerde çalışmıştım. Buraya gelmeye karar verdiğinizde evet çok fazla kilit olarak bir yere odaklanamayabilirsiniz. Ama ne iş olsa yaparım, ya ben şu işi de kabul ederim, birazcık sizi küçültür arkadaşlar. O yüzden ve duruşunuzu bozabilir. O yüzden de ikinci madde olarak hangi pozisyon ya da siz neyde iyisinizi kendinize karşı tarafa hissettirebileceğiniz, çok iyi ispatlayabileceğiniz bir yerden ilerlemeniz lazım. Ben buraya nasıl gelmiştim? Biliyorsunuz ki ben bir teknik satış destek pozisyonu ile gelmiştim. Eksperi olduğum bir asansör sektörü vardı. O sayede gelebildim. Yani çok nokta spesifik bir şey atmıştım. Siz de çok nokta spesifik bir şeyle ilerlemenizi öneriyorum size. Neden? Adam sizi tanımıyor. Buraya geliyorsunuz ya. Çok güvendiğiniz bir şey olmalı ki elinizde. Direkt nokta o işi bulabilirsiniz. İkinci söyleyeceğim şey de buydu arkadaşlar. Yani nasıl, hangi pozisyon, ne iş ile geleceğinize çok iyi karar vermeniz lazım. 3. Almanya'nın neresi? Almanya çok büyük bir yer. Ve Türkiye gibi düşünmeyin arkadaşlar. Almanya'nın çoğu yerinde yaşanabiliyor. Bu yüzden işte amacınıza karar vermiştiniz ya. Şuna da karar vereceksiniz arkadaşlar. Bu amacı sağlayabilecek yerler nereler? Mesela sayalım. Her zaman herkesin bildiği, herkesin söylediği Berlin. Bazı şartlardan dolayı yaşanabilir. Diyelim çok genç birisiniz ya da çok hızlısınız. <laughs> Berlin'e gidebilirsiniz. Ama benim şartlarımda örneğin bir çocuk büyütmek, daha kontrollü bir yaşam için Berlin doğru bir örnek değil. Ya da atıyorum bir ekonomistsiniz. Sizinle alakalı şeyleri bulmanız lazım. Almanya o yüzden iyi araştırmanız lazım. Frankfurt'a gideceksiniz arkadaşlar. Ekonominin merkezi. Koca koca binalar var. Demek ki burada para var. Aynı mantıkla bir sanayicisiniz benim gibi. Dortmund, Hannover, Stuttgart. Yani sanayinin merkezi. 4 tane 5 tane büyük dünyaya hükmetmiş otomotivci burada. 1 ve 2 kombini olarak 3'e karar vermelisiniz. Almanya'nın neresi ve neden? Abi ben 3. maddeyi beğenmedim. Ben Almanya'nın neresi olsa yaşarım diyenler için iki tane şey söyleyeceğim. Birincisi biraz önce söylediğim şey var ya, kendinizi küçültmeyin ve kendi çekirdeğinizi koruyun arkadaşlar. Kendi benliğinizi koruyun. Bazı şeylerden fedakarlık edebilirsiniz ama ben ne olursa yaparım, Almanya'nın neresi olursa yaşarımdan ziyade birazcık kendi kriterlerinizi belirleyin. Ondan sonra onları esnetebilir miyim, onları yumuşatabilir miyim üzerinden ilerlemeye çalışın. Çünkü öbür türlüsünde yaşadığınız her olumsuzluk sizi daha da kırıyor ve Almanya'dan daha da uzaklaştırıyor olacak. Onu yapmayın. Mesela abi ben markete 15 dakika uzakta evde yaşar mıyım? Yaşarım. Kışın havuza girmem gerekir mi?
Gerekmeyebilir. Ya da atıyorum evimin yanında göl olsun mu? Ben doğa yürüyüşü, parkı falan filan koşuyu severim. Lazım mı, şart mı? Gibi gerçekten çok ufak şeyleri bile yazmaya, düşünmeye çalışın. Çünkü bu ufakların toplamı sizi burada var ediyor ya da yok ediyor. Biliyorsunuz ben yaklaşık 4-5 ay önceye kadar yok olmaya çok yakındım. Çok şükür ki biliyorsunuz ki 2 ay önce çektiğim burada iş yerinde uğradığım, eski iş yerinde uğradığım bir ayrım mevzusu vardı. Bu burada çekmiştim. O benim Dresden'deki son günlerimi ifade ediyordu zaten. Ama çok daha mutlu, çok daha umutlu, çok daha keyifli bir Burak Cem'le karşınızdayım. Buraya kadarki kısımlar, yani bu 3 madde sadece mental hazırlıklardı arkadaşlar. Bu video şu ana kadar 10 dakikaysa falan, yarım saat 40 dakika bu düşünmeyle dediğim şeyin yarısına gelmiş olacaksınız. En azından madde madde ayırdıklarımız. Buradan sonrakiler biraz daha fiziksel, biraz daha hard copy çalışmalar olabilir. Dördüncü şey, kendinizi geliştirebileceğiniz şeylere odaklanacaksınız bu süreçte. Çünkü Almanya'ya gelme hayali en az bir senelik. Çünkü vizesidir, başvurusudur, görüşmesidir falan filan. Bir seneniz var. Şimdi bu bir seneyi sadece başvurular yaparak değil de yanına bir şeyler ekleyerek günde yarım saat, bir saat şeylerle kendinizi geliştirerek şansınızı arttırmanız gerektiğini düşünüyorum. Nacizane fikrim, biliyorsunuz ki hiçbir fikrimde katı ya da çok keskin değilimdir. Burada iki tane şey söyleyeceğim size. Birincisi Almancanız tabii ki. 6 ayda B1 aldığım videomu şuraya bırakıyorum. Bu ilk refere videomdu bu videoya dair. Almancanızı belli bir seviyeye getirin arkadaşlar. Bunu neden söylüyorum? Yine belli bir refere daha yapacağım bir sonraki konuda. İş görüşmelerine biliyorsunuz ben Almanca başlıyorum. Almanca başlamaya başlamıştım. Bunu bir senede ve zaten gelmeden de 6 ay içinde B1 almıştım. Biliyorsunuz ki sadece YouTube'dan videolar izleyerek yapmıştım. Bir de işte kulaklıkla bir şeyler dinleyerek falan. Ama herhangi bir yere gitmedim. Bir sınava girmedim. Birine para vermedim. Bu çok önemli. Ve korkmayın bu arada. Yani konuşmaktan da korkmayın. Yazarken de korkmayın. Deneyin yani, anladın mı? Dikine dikine. Yapın yani şunu. Diğer dördün alt maddesi olarak kendinizi geliştirini açıyoruz ya. Şunlara odaklanabilirsiniz arkadaşlar. Mesleğinizle alakalı bu ikide karar verdiğiniz nasıl gelirim yöntemi vardı ya. Onunla alakalı ne alabilirim? Ne yapabilirim? Yani mesela bir belge alabilirsiniz belki ya da bir sertifika. Bunları toplayabilirsiniz. Ya da daha çok gençsiniz, üniversiteden yeni mezun oldunuz, olmadınız, oluyorsunuz. Hocalarınızla iletişiminizi koparmayın. Onlardan referans mektupları isteyin. Bu hem buraya geldiğinizde iş ile geldiğinizde önemli, hem de yüksek lisans için geldiğinizde de çok önemli. Doktora yaparken de çok önemli. Mesela enteresan bir şey söyleyeceğim size. Ben Dresden'deki işimden iyi ayrılmadığım için oradan böyle bir bilmediğim bir parka çıktık. Şöyle şuraya göstereyim, dur.
Biraz önce yürüdüğümüz parkın daha büyüğüymüş bu. Neyse, buradan devam edelim. Güzel. Bunu alamadım tabii ki onlardan iyi ayrılmadığımız için ama şöyle bir belge varmış arkadaşlar. Her işten ayrıldığınızda bir sonraki iş yerine vermek üzere aldığınız ve eski iş yerinizin size verdiği bir bu çalışan iyi bir çalışandır, bizde iyi çalıştı belgesi varmış. Yani bu aslında bir iş referansı mektubu. Şunun önemli olduğunu söylüyorum size. Türkiye'de bu toplayacağınız, alacağınız her belge, her yazılı şey gösterebileceğiniz iş görüşmesinde sizin için avantaj. Bu da dördüncü maddenin alt ikinci maddesiydi. Burada bir alt maddem daha var. Biliyorum böyle şeyler söyleyince insanlar sevmiyor, hoşuna gitmiyor ama kişisel gelişim kitapları ve kişisel gelişim partları okuyabilirsiniz. Ama burada en çok okumanızı ya da en çok kendinizi geliştirmenizi gereken kısım olduğunu düşündüğüm bir kısım var. Zaten sevilmeyen birkaç videomu da <laughs> insanların eleştirdiği oydu. Karşısındakini etkileme ve manipülasyon teknikleri var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki iş görüşmelerinde ben bunun önemli olduğunu söylüyorum her zaman. Yani işte sabah kalk güneşe bak ve bir kahve yap falan filan tarzı değil. Karşı tarafın fikrini kendi fikrine yöneltme ya da seni dinlenilebilir kılma, seni tercih edilebilir kılma teknikleri var. Bu tarz kendini geliştirme tekniklerini okuyup araştırabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz ki bir iş görüşmesinde hayatınızda ilk kez gördüğünüz bir insanı etkilemek zorundasınız. Bence en önemli şey bu söylediklerimin arasında da. Çünkü 8 milyar kişiyiz. 8 milyar kişinin içerisinde kaç kişi Almanya'ya gelmek istiyor öyle düşünün. Ama siz iyisiniz ve bu iyi olduğunuz özellikleri bir şekilde hıp hızlı karşı tarafa o fikre yönlendirmeniz lazım. Sizi dinlenilebilir kılması lazım bu yöntemlerin. O yüzden bunu araştırın, bunlara odaklanın diyorum. Şimdi 5'e geçiyoruz. Buraya kadar izleyip kanala abone olup videoyu beğenmediyseniz çok ayıp edersiniz. Şu <laughs> kısık sesimle <coughs> kanala bu hafta, sadece bu hafta 1500 arkadaşımız gelmiş. Cansınız. Diğer madde muhteşem dörtlü arkadaşlar. CV, cover letter, portfolyo ve de Almanya'daki iş bulma siteleri. Sadece Almanya özelinde olmayabilir ama bazıları Almanya'da çok popüler. Şurada biliyorsunuz ki iş bulma siteleri tanıttığım videoda o var. Oraya gidebilirsiniz. Bu da bu videonun ikinci referesiydi. Ama ben şimdi kısaca CV, cover letter, portfolyo nedir, nasıl olmalıdır biraz anlatmaya çalışacağım. CV'nizde olabildiğince kısa ama sizi siz yapan şeylere değinmeye çalışın. Hangi siteleri kullanmamız gerekiyor abi? Yani LinkedIn bir babadır bizim için. <laughs> Ben işimi LinkedIn'den buldum. İki işimi de LinkedIn'den buldum diyebilirim. Çünkü Berlin'e geldiğimde de bir iş bulmuştum biliyorsunuz. Kesinlikle açmanız gereken, şu an bugün otururken yapmanız gereken Xing açacaksınız arkadaşlar. Xing Almanya'nın profesyonel Facebook'u gibi düşünün. Burayı kesinlikle çok fazla kullanıyorlar. İş ilanları da var. Oradan bulabilirsiniz iş ilanlarını da. Bir de ek olarak arkadaşlar ben Glassdoor ve Kununu kullanıyordum. Kununu'yu şu yüzden kullanıyorum arkadaşlar. Orada Şirketlerin maaş ortalamaları ya da şirket puanlamaları, şirket değerlendirmeleri yer alıyor. O yüzden çok etkiliydi benim için. Şu an son işimde bile kullandım. Yani hangi maaşları teklif ediyorlarmış, atıyorum mutfakta çay var mı, kahve var mı falan bile bunları yazıyorlar. Üçünü kesinlikle kullanmanızı öneriyorum. İki tane gurme bilgi vereceğim. Facebook'ta halen gruplar çok aktif arkadaşlar iş bulma konusunda. Evet, çoğu Türk işveren ama eğer buraya gelmek hayalinizde nokta atışı bir iş ilanı varsa tabii ki de başvurmaktan çekinmeyin. Yani bu çekinceleri de anlamıyorum. O kadar önyargılı olmayın arkadaşlar. Asla olmayın. İkinci bir gurme bilgi de WhatsApp'ta gruplar var arkadaşlar. Atıyorum Berlin, Hamburg iş ilanları paylaşılıyor. Buralarda genelde buradaki insanlar için paylaşılıyor ama hem öngörü olması açısından hem de buraya hızlıca gelebildiğiniz bir vizeniz ya da bir ihtimaliniz varsa bunlar da uygun. Tam nasıl paylaşılıyor bilmiyorum. Açık olarak şuraya WhatsApp linkini bırakmak istemiyorum. Eğer yorum olarak yazan olursa link olarak da maillerini atabilirim. Ya da yorum olarak buraya mail adresini yazmak istemeyen olursa bana Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Size o WhatsApp'ın paylaşma linkini atarım arkadaşlar. Kısaca cover letter ve portfolyo alakalı da birkaç gurme bir şey söyleyeyim. Ama dediğim gibi en uzun ve güzel hallerini o referans bıraktığım videolarda bulabilirsiniz. Cover letter ile alakalı 3-4 farklı base cover letter'larınızın olması gerekiyor arkadaşlar. Yani bunu yapay zekaya falan yazdırabilirsiniz ama adamın okuduğunda şunu hissetmesi gerekiyor. Bir insan kaynakları çalışanının bir CV'yi incelemek için ortalama 6-7 saniyelik bir süresi var. Tabii ki onlar da yapay zeka ile döndürüyorlar bu. O yüzden de bu kırılımdan çıkmak için evet, bir cover letter'ı yapay zekaya yazdırabilirsiniz. Ama kendi eklemelerinizi yapıp cümlelerinizi değiştirmeniz lazım. Bu söyleyeceğim ilk gurme şeydi. İkincisi de adam bunu okuduğunda eğer gerçek bir insan okuyorsa gerçekten o kişiye, o işe, o pozisyona başvuru yaptığınızı hissetmeli. Çok jenerik şeyler olmamalı. O yüzden de her zaman diyorum ki en az 4-5 tane farklı farklı yerlere dokunan, farklı cümleleri içeren, farklı özelliklerinizi ön plana çıkaran cover letter'larınızın olması gerekiyor. Portfolyo alakalı, portfolyo biraz daha yani her pozisyonda hepinizin yapacağı bir şey gibi olmayabilir. Şöyle bir şey portfolyo. Benim oluşturduğum portfolyoyu anlatayım size. Bu bir PDF sunumu arkadaşlar. Ve kariyerimin tamamında yaptığım ve şirkete kazandırdığım, bunlar para olabilir. Şirkete kazandırdığınız projeler olabilir. Şirkete kazandırdığınız artılar olabilir. Bunları özetlediğim bir sunumlar bütünü. Geçen sene yaptığım bir portfolyoyu bir iş görüşmesinde gösterdiğimde, bütün belgelerimi attığımda daha önce hiç böyle bir şeyle karşılaşmadık. Çok hoşumuza gitti falan demişlerdi. O yüzden öneriyorum sizlere de. Nasıl bir şey olduğunu Bunu atabilirim. İsteyenlere yine portfolyo yazıp mailini paylaşabilirsiniz ya da ben size direkt ulaşabilirim. Yorumlara yazabilirsiniz. Portfolyo atabilirim. Portfolyoyu atabilirim. Çok özel bir şey yok. Bunu atarım. Son madde olarak da hazırlıklarımızı yaptık. Yani mental hazırlığımızı ilk 3 maddede yapmıştık. Sonraki maddelerde CV'mizi hazırladık. Bu süreçte kendimizi geliştirdik. Ve son madde olarak da bu sadece benim çektiklerim değil. Tabii ki çok yetersiz kalır. Ama iş görüşmesi tekniklerine dair, iş görüşmesinde neler yapılır, hangi sorulara hazırlıklı olmak gerekirlere dair videolar izleyin, çalışmalar yapın. Sanki görüşmesine girer gibi hazırlıklar yapın arkadaşlar. Buna dair birkaç gurme şey söyleyebilirim yine. Dediğim gibi buraya referans videolarımı bırakıyorum. Ama onun haricinde de şunları yapabilirsiniz arkadaşlar. İş görüşmesine zaten Almanca başlayını kendinizi geliştirdiğiniz için bir senede söylemiştim. Deneyin, yani adam bunun hoşuna gidecektir. Ha, bir şey sordu anlamadın. Tamam abi, sonra sen İngilizceye dön. Onun dışında şunu yapabilirsiniz. İş görüşmesine girdiğinizde atak olabilirsiniz arkadaşlar. Ama atak olmak kaba ya da saygısız olmak demek değil. Mesela konuşmaya ilk siz başlayın. Kendinizi tanıtmaya ilk siz başlayın. Ya da önemli bir şey bence. Elinizde iş görüşmesinden önce ne var? O pozisyona dair şey var. Bilgiler. Şirket var. Görüşeceğiniz kişi var. Görüşeceğiniz kişinin pozisyonu var. Aslında daha iş görüşmesine girmeden elinizde bir sürü done var. Sorular hazırlayın. En az 10 tane örnek soru hazırlayın. Daha iş görüşmesine girmeden. İş görüşmesinin içerisinde de 4-5 tane daha farklı soru üretirsiniz. Bu soruları sormaktan çekinmeyin. İnsanlara o işi istediğinizi hissettirin. Bu çok önemli. Yani bu portfolyo da öyle. Adam önceden gönderince oha ne kadar çalışmış, ön hazırlıklı biri gibi bir şey oluşuyor. Bence güzel, detaylı 6 maddede 2025 yılında Almanya'da neler yapmalısınız, sizi neler bekliyor, buraya gelmek için neleri yapmalısınız özetleyen bir video oldu. Son olarak eskiden hep yapıyorduk. Biraz atlamıştık benim yoğunluğumdan dolayı. Birkaç soru cevaplayayım istiyorum. Soru cevap kısmı olsun. Öylelikle videoyu kapatalım. Şimdiden siz videoyu beğenebilirsiniz. Soru cevaplarda güzel sorular var bu arada. Bu videonun altına gelecek soruları da bir sonraki videoda cevaplayayım istiyorum. Yine sözlü olarak isim belirterek başlıyoruz. Ala Perde arkadaşımız demiş ki Salı günü iş sözleşmesi kontrat alacağım. Nelere dikkat etmeliyim Almanya'da bir kontrat alırsam? Güzel soru, çok güzel soru. Birincisi deneme süresi Probezeit olmamalı arkadaşlar. Bu sizin için çok tehlikeli. 6 ayın sonunda hiçbir şekilde bir tazminat olmadan sizi işten çıkartabilirler. Bu önemli bir faktör. İkincisi 13. maaş denilen bu tatil parası, Urlaubsgeld de deniyor.
Var mı sözleşmenizde? Bu önemli. Batı'da oluyor genelde. Ama doğuda çok fazla karşılaşmayabilirsiniz. Onun dışında yan haklar. Yani atıyorum işte size belirli şartlarda home office var mı? Belirli günlerde ya da senenin belirli zamanlarında home office var mı? Arda kardeşim, soyadı da var da belki istemiyordur diye belirtmeyeyim. Abi batıya geçince neler fark etti hayatında demiş. O da Dresden'deymiş şu an. Bir şeyler fark etti. Biraz daha burada refah seviyesi yüksek olduğu için hissettiğim o bu arada. Tabii biliyorsunuz ben maaşımı brütte %65 kadar arttırarak buraya geldim. O da var. Refah seviyesinin daha yüksek olduğunu hissediyorum. Bu refah seviyesi yüksekliği de insanları biraz daha mutlu ve biraz daha hayasız mı diyorlar. Yani dertsiz tasasız hissettiriyor bana. Biraz kafalarına göre. Batı'da Avrupa'nın daha ortasına yakın olduğunuz için ulaşım çok daha rahat. Mesela biliyorsunuz ki buradan 2 saatte Zürih'e gidebildim geçen haftalarda. Buradan 3 saat civarında falan yine trenle Paris'e gidebiliyorsunuz. Almanya'nın daha ortası gibi olduğu için burası. Gezmek ya da Avrupa'yı daha detaylı görmek istiyorsanız çok daha makul bir yer. Ve ulaşım hatları hem daha ucuz hem de daha fazla. Ege nokta B kardeşim sormuş. Yine soyadını belirtmeyeyim. Abi hükümet düştü biliyorsun Almanya'da. Çifte vatandaşlık kalkarsa seni ne gibi şeyler bekler demiş. Birincisi çifte vatandaşlık belki de geçmek istemeyeceğimiz bir şey. Tam bilmiyorum. Ama onun dışında almanız gereken, burada elde etmeniz gereken, elde edeceğiniz en büyük hak, en önemli hak kalıcı oturum arkadaşlar. 3 senenin sonunda ben şu an başvuruyu yaparsam yakın zamanda bu hakkı elde ediyor olacağım. Kalıcı oturum demek şu demek. Yani ben buraya gelebiliyorum. İstediğim kadar durabilirim. İstersem 6 ay Türkiye'de durabilirim. Ama geldiğimde bir daha iş vizesiyle uğraşmadan hemen yürüye yürüye vergi numaram var. Budur kardeşim deyip işbaşı yapabilirim. İşbaşı yapabilirim herhangi bir şirkette. Evet, 192 tane ülkeye bu pasaportla giriş yapabilirsiniz falan filan ama zaten Avrupa, Almanya oturumunuz olduğunda Avrupa'nın her yerini dolaşabiliyorsunuz. Yani bir tek Amerika vizesi ve İngiltere vizesi almanız gerekir. Onu da alabilirsiniz. Onun dışında oy kullanmak gibi, burada <laughs> hükümete karar vermek gibi bir derdim yok. Çok güzel bir soru. Güzel bir video. Videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İlginiz hakikaten çok hoşuma gidiyor. Gecenin bu saati oldu. <laughs> Biraz eşimden ve çocuğumdan feragat edip bu videoyu çekmek durumundayım ama bunu da yapmak istiyorum. Bunun bendeki vicdani karşılığını biliyorsunuz. Bir şekilde birilerine dokunabiliyorsam, birilerinin bir işine yarayabiliyorsam ne mutlu bana. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Haftaya belki daha kısa sürede <laughs> daha iyi bir sesle görüşmek üzere. Bay bay.